Azra. Onu her gördüğümde kalbim sıkışırdı.
Sen tuhaf bakıyorsun.
Vay arkadaş bu ne ya? Uy kodasınız.
Sen nasılsın?
İyi. Sen ne arıyorsun?
Ne arıyorsun?
Saçlar?
Ha o şey.
Ne koydun lan kafana? Oğluma bir hallar oldu.
Bu ne hal? Ya Lady Gaga mısın sen?
Başın öne eğilmesin. Aldırma gönül aldırma.
Partiye gidiyoruz Ertan.
Party time! Uçmaya hazır mısın? Halıya ayaklarından basma.
Tamam.
Hazır. Kapsama alanımdasın.
Bismillah. Geç kaldım.
Ali'yi öpeceksin.
Aldım.
Ya ne zaman biraz anason kokusu alsam çocukluk yazları geliyor aklıma.
Niye çocukken çok mu içiyordunuz? Ne yapıyorsun lan? Anam iyidir benim.
İyidir. Ya teknolojisi olsa şu anda aldırır seni.
Yetenek kılavuzuyum ben.
Sanatçıyım ben.
Sanatçıyım ben.
Senin ne güzel sesin vardı be. Hala şarkı söylüyor musun?
This love was a lie, why darling, why, why, why? Yapıyorum bazı şeyler kendi çapımda. Oha!
Oha!
He?
Olur, bal gibi olur.